Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Hive'de önemli bir mekanda Pehlivan Mahmut diye bilinen bir halk kahramanının yanı başında böyle bir mecliste onu biraz olsun anlamak için bir aradayız. Cenab-ı Hak selamlarımızı, dualarımızı bu güzel insana iletmiş olsun. Ben Mayıs ayında buraya geldiğimde bin üç yüz yirmi altı yılında vefat etmiş ve biraz da güreşçiliğiyle, pehlivan ifadesi oradan zaten, güreşçiliğiyle bilinen bir insanın niye bu kadar itibar gördüğünü biraz merak etmiştim. Herhalde siz de ilk kez bu ziyaret sırasında bu şahsiyetin adını duydunuz. Çünkü çok fazla bizim gündemimizde böyle bir isim yok. Bu bölgede bilinir, biraz Azerbaycan'da bilinir, Hindistan'da bilinir ama Anadolu'da bizim topraklarımızda pek bilinmez. Hal böyle olunca dönünce biraz araştırayım dedim. Yani bu insan nasıl bir güzel bir iş yapmış ki? Çünkü Allah bazı insanları unutturmaması, yüreklere sevgi koyması, elvedüd olan Allah'tır çünkü. Sevgiyi yaratan odur. Eğer bir yerde birilerine karşı bir sevgi varsa bu sevginin biraz peşine düşülmelidir. O sevginin gerekçelerine ait bazı şeyler sorgulanmalıdır ki en azından bazı şeyler alınmış olsun. Mayıs ayında geldiğimde ben bu şahsiyetle ve bu makamla, bu mekanla tanıştıktan sonra biraz araştırdım. Bu pehlivanlık meselesini biraz halk genelde güreş olarak anlamış ve onunla alakalı da epey menkıbeler zaten dillendiriliyor. Hatta şöyle bir menkıbe anlatılıyor. Hindistan'da bir müsabakaya katılıyor. Hatta bir cedelleşme oluyor. O zaman o cedelleşmenin neticesinde üç yüz insanın hidayetine vesile oluyor Pehlivan Mahmut o müsabakada. Artık ne kadar doğru, dediğimiz gibi bu menkıbelerde biraz da asla bakılmaz, fasla bakılır diye de bir kaide vardır. Verdiği mesaj önemlidir. Gerçekleşip gerçekleşmediğini çok iyi tespit edemeyiz. Ancak Pehlivan Mahmud'un bildiğimiz başka özellikleri var. Mesela biraz önce Said Aladdin Türbesi'nde ismini andığımız büyük bir şeyh vardı, Necmeddin Kübra Hazretleri.
Pehlivan Mahmut da onun müridi ve bu yönüyle de ilim noktasında, irfan noktasında çok iyi bir seviyesi var. Onun şifa anlamında, yani doktorluk anlamında da bazı örnekliklerini görüyoruz. Ama en önemli bilinen özelliği ve özellikle onun zihin dünyasını anlayabilmemiz için elimizdeki veriler onun şiirleri. Ve gerçekten de pehlivan ifadesini normal bir güreşten ziyade sözle başkalarını devirmesi olarak da anlayabiliriz. Ve öyle de olmuş zaten. Sözle nicelerini devirmiş. Nicelerine o şiirleriyle, o sözleriyle ilham kaynağı olmuş. Nice hükümdarları bu manada o şiirleriyle farklı bir boyuta getirmiş. Kendisini dinleyen halkı şiirleriyle irşad etmiş. Yani Allah'ın kendisine verdiği söz kabiliyetini çok iyi bir biçimde kullanmış ve o kabiliyetini Allah'ın razı olabileceği bir şekilde kullanarak yüzlerce belki de binlerce insanın hidayetine, hayrına, iyiliğine vesile olmuş. İşte buradan da bir şeyi herhalde anlıyoruzdur. Pehlivan Mahmud'un makamı başında biz de bunu anlama adına bence bir muhasebe yapalım. Bakın hepimiz farklı farklı insanlarız. Farklı farklı kabiliyetlerle donatılmışız. İnanın ki hiçbirimiz kabiliyetsiz değiliz. Kabiliyetsiz insan yok. Allah her insana bir kabiliyet veriyor. Bazı insanlara birkaç tane veriyor. Ama kime ne kabiliyet verdiyse bazen o insan o kabiliyetini kullanır, hayra kullanır, iyiliğe kullanır, iyiliğin yayılması için kullanır, maruf için kullanır, salih amel için kullanır. Bazı insan da şer için kullanır, şerre ait şeyler için kullanır. İşte Pehlivan Mahmut gibi hayra Allah'ın verdiği kabiliyeti kullanan adamı Allah ölümsüzleştiriyor. Bütün mesele bu. bin üç yüz yirmi altıda vefat edeceksin, sene miladi iki bin yirmi üç. Belki dünya ne kadar devam edecek? Burası yine insanların ziyaretgahı olacak. Şiirleri elden ele dolaşacak. İnsanlar onun üzerinden mesajlar alacaklar. Belki bazen o pehlivanlığı maddi anlamda, güreş anlamında anlayacak, pazo anlamında anlayacak, İslam'ın izzetine, gücüne ait bazı mesele anlayacak. Her neyse, ama Allah'ın kendisine verdiği o kabiliyeti Allah'ın hoşnut olacağı bir şeyde kullanarak böyle bir seviye kazanmış olacak. Onun için bizim dualarımız da hedeflerimiz de bu olsun. Ne vermişse Allah bize. Eğer bu ellerle yazı yazmayı vermişse, ben yazı yazma kabiliyetini bana Allah lütfetmişse bu kalemi, bu eli onun rızası için kullanmak. Bana bir hitabet vermişse bu hitabeti, bu sözü Allah için kullanmak.
Bana farklı bir heybet vermişse bu heybeti Allah için kullanmak. Bana bir başka kabiliyet vermiş aklımıza gelen gelmeyen onu Allah için kullanmak en önemli vesilemiz olsun. En önemli hedefimiz olsun. Allah bu güzel mekanda bu dersi almayı hepimize nasip eylesin. Selamlarımızı, dualarımızı bir halk kahramanı olan Pehlivan Mahmud'a iletsin. İnşallah şimdi de onun makamında onu ziyaret edip orada bir Kur'an okuyup dua da etmiş oluruz. Cenab-ı Hak şimdiden ziyaretlerimizi kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.